200 eksi 199 artı 198 eksi 197 nokta nokta 4 eksi 3 işleminin sonucu kaçtır? Bakın ardışık iki terim arasındaki fark hep 1, gördünüz mü? O zaman kaç tane böyle 1 elde ederiz ona bakalım. Bunu anlamanın da yolu arkadaşlar kaç tane 200 eksi 199 gibi sayı çifti olduğunu anlamak. Bundan dolayı herhangi birisine bakabilirsiniz. Ya çiftlerin farkını görün ya da teklerin farkını. 200'den 4'e kadar bakarsak 200 eksi 4 bölü 2 artı 1 bize çift sayıların sayısını verecek. Böylece 196 bölü 2 98. 1 eklersek 99 tane 200 var. O zaman 99, yani 200 değil pardon, 99 tane çift sayı var. Demek ki 99 tane de tek sayı varmış. Aralarındaki fark 1 olduğu için 99 çarpı 1'den cevap 99 gelir.
Sorumuz bir çarpma sayısı sorusu olacak ve sonrasında faktöriyel gelecek. Şimdi burada arkadaşlar derslik sayısını soruyor ya, küçükten büyüğe doğru gidelim aslında. Şimdi her bir okulda 3 tane kat var. 13 çarpı 3 tane o zaman kat olur. Toplam 39 kat olur. Ve her bir katta 5 derslik varmış. O zaman her bir katta 5 derslik varsa 39 katta 39 çarpı 5 tane derslik olur. Daha sonra bu bir ilçede olan arkadaşlar durum. 12 tane ilçede o zaman bunun 12 katı olmak zorunda. Şöyle yanına yazayım. Daha sonra her bir kentte 12 ilçe olduğuna göre o zaman 14 kentte de 14 çarpı 12 ilçe olacak. Dolayısıyla 14 çarpı 12 çarpı 13 çarpı 3 çarpı 5 kadar derslik olacak arkadaşlar. Böylece burada bakın 3 çarpı 5 15. Sonra 14. Sonra 13, sonra 12, gördünüz mü? Aslında 15, 14, 13, 12 keşke 1'e kadar gitse 15 faktöriyel deriz. Ne yok burada? 11 faktöriyel yok. O zaman bakın bunlar birbirini götürmesi lazım. Var olsaydı yazardım ama yok, geri paydaya yazdım. Demek ki 15 faktöriyel bölü 11 faktöriyel olacak D şıkkı. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir sayı olacak. Bu 3 basamaklının rakamlarını küçükten büyüğe sıraladığımızda ardışık olacak. Mesela bakın 243 sayısı 2, 3, 4. Şimdi B, A 7 ve C 3B. Bir kere B ikisinde de ortak. A ve C farklı. 3 var. Bir kere zaten üçlü bir içinde 3 olan sayı ardışık olması için ya 3, 4, 5 ya 1, 2, 3 olması lazım. Yanlışı söyleyeyim bak, 1, 2, 3 saçma olur. Niye? 1, 2, 3 buraya yaptığım zaman B burada 2 olur. 2'den 7'ye ardışık bir şekilde ilerleme şansı yok. Çünkü zaten A'ya 3 desen 2, 3, 7 oluyor. A'ya 6 desen 2, 6, 7 yine ardışık olmuyor. Yani 3'ün içinde olduğu ardışık sayılar nedir o zaman? 3, 4, 5. Şimdi B'ye 5 dersem, C'ye de 4 dersem, bakın burada B'ye 5, A'ya 6 dersem hakikaten ardışık sayıları elde ettik. Evet, Biraz da deneme yanılma sorularıdır bunlar. Ama zamanla bunları daha hızlı görecek hale gelirsiniz. Burada yaklaşımım ardışık sayıların birer birer arttığını görmek. Ardışık sayılar birer birer arttığı için işin içinde 3 olan ardışık sayıların varlığını hesap etmek. Sonra o B sayısını burada da kullanacağım için 7'nin olduğu ardışık sayıların 5, 6, 7, 6, 7, 8 ya da 7, 8, 9 gibi olacağını görerek B'nin aslında mecburen 5 olduğunu görmekti. Dolayısıyla 5, 4 daha 9, 6 daha 15 oldu D şıkkı.
Aşağıdaki kutuların içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre M kaç olabilir? Bu sorular arkadaşlar evet sınavda çıkabiliyor. Hatta yani çoğu zaman sınavda gördüğümüz soru tarzlarından bir tanesi oldu artık son yıllarda. Bunlarda hız çok önemli arkadaşlar. Hız önemli ama kontrolsüz değil. Ne yapmanız lazım? Mantıklı bir yerden başlamak gerekiyor. Şimdi bunların her birini bir kere kullanacaksak 4 için mecburen zaten 1 ve 4'ü kullanabilirsiniz. Haliyle soruyu oradan başlamak çok mantıklı. Neden? Çünkü yukarıda da 4 elde etmem gerektiği için artık demek ki oraya da 8 bölü 2 kalıyormuş. Böylece 11'i de nasıl elde ederim? 6 ve 5 diye elde ederim. Haliyle arkadaşlar elimizde ne kaldı? 7 kaldı. Bir de 3 kaldı. Farkları da böylece yine 4 oldu. Cevabımız D şıkkı oldu. Yine hızlı olmamız gereken sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Yapmak yetmez. Burada süslemede 120 beyaz daire bulunmaktadır. Neye odaklanmalısınız bakın. Burada sürekli böyle çiftler var. Üçlü, ikili. 3, 2, 3, 2 diye gidiyor. O zaman burada şimdi her 3 ikili olan toplam 5 dairede kaç tane beyaz daire var? 5, 3 tane beyaz daire var. Dolayısıyla 120 beyaz daireyi 3'e bölersek burada 40 tane çift olduğunu buluruz. Yani böyle üçlü, böyle ikili olan arkadaşlar 40 tane çift var. Peki bunların kaçı kırmızıydı? 2 tanesi arkadaşlar. Bir tanesinde o zaman bir çifte 2 tane varsa 40 çifte kaç tane vardır? 80, yani cevabımız C şıkkı. Şimdi arkadaşlar burada tabii C şıkkına hemen bodoslama atlayıp yanlış yapan çok öğrenci olmuş olabilir. Şimdi toplamalarda, çıkarmalarda evet teklik çiftlik tamam ama bölmelerde dikkatli olmak lazım tek çift toplamını elde etmek için. Burada bir tek tek cevap bu C olunca insanın aklına acaba o mu diye geliyor. Hemen oradaki soru işaretini gidermek için göstereyim arkadaşlar. Ne söyleyebilirim orada? Eksi 8 bölü 16 artı eksi 2 bölü 4. Eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 daha bak eksi 1 yaptı. Onu hemen görmüş olduk. Sonra
Bakalım eksi 8 eksi 2 bölüyorum. Sonra arkadaşlar 16'yı 4'e bölüyorum. 4 4 daha 8 oldu. Bak gördünüz mü? Bunların ikisi hemen geldi. Ya da şöyle gösterelim bakalım. Eksi 8, şu eksi 10'u elde etmeye çalışacağım şimdi. Onu nasıl elde edebiliriz? Bir bakalım. Eksi 16 bölü eksi 2 artı eksi 8 bölü 4. Bakın eksi 8 eksi 2 daha eksi 10 oldu. Bunu da elde ettik. Geriye bu kaldı, bir de bu kaldı. Eksi 4'ü de hemen kolayca hallederiz. Neden? Burada 16'yı eksi 8'e bölersek ve yine 4'ü eksi 2'ye bölersek eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 oldu. Bakın bunu da halletmiş olduk. Ancak burada D şıkkı, yani şunları düzgünce artık şey yapayım. Gördük onların olduğunu, artı koyayım. Bunu, bunu, bunu ve bunu elde ettik. Ancak arkadaşlar madem 4'ünü elde ettik, bunu elde etme şansımız yok. Zaten istediğiniz kadar deneyin, içiniz rahat etmezse bile vakit kaybedersiniz ama bir türlü 2'ye ulaşamadığınızı göreceksiniz. Her birinde eşit miktarda limonata bulunan iki şişeden birincisindeki limonların tamamı özdeş boş bardaklardan üçünü ve özdeş boş fincanlardan ikisini, ikincisindeki limonatanın tamamı ise bu boş bardaklardan ikisini ve bu boş fincanlardan dördünü tamamen doldurmaktadır. Buna göre aynı miktar limonata bulunduran üçüncü bir şişedeki limonatanın tamamı bu boş fincanlardan kaçını tamamen doldurur? Şimdi birazcık denklem bilgisi, bunu hep genel olarak matematikte kullanacaksınız arkadaşlar. Buna fincanlara F diyelim, bardaklara da B diyelim. 3 tane bardak artı 2 tane fincan bir limonata yapmıyor mu? Evet. Aynı şekilde burada da 4 tane fincan artı 2 tane bardak bir limonata şişesi yapıyor. Dolayısıyla böylece buradan B eşittir. Sağ tarafa atarsak 2F'yi 2F oluyor. Demek ki bardağın hacmi fincanın hacminin 2 katıymış. Hemen bir tanesini de yerine yazalım. Fark etmez. B gördüğün yere 2F yaz. 3 çarpı 2F artı 2F'den 6, 2 daha 8F yazdık. Bakın buraya yazsanız ne olur? 4F artı yine 4F'den 8F. Demek ki buradaki arkadaşlar limonata 8 fincanı dolduruyormuş. Cevap C şıkkı oldu.
Burada arkadaşlar belli sayıda ürün almış. Çikolatadan 5 tane, sütten 1 tane, ekmekten de 4 tane alınmış. Bu ürünler için toplam 20 lira verilmiş. Para üstü ne kadardır diye soruyor. Şimdi şunlar kolay zaten. Hemen 4.20'likten bir tane almış. 2.25'likten de 4 tane almış. Böylece 4.20 artı 2.25 çarpı 4 nedir? 225 çarpı 4 gibi düşünebilirsiniz. 2 kere 4 8. 0.25 çarpı 4 1. Dolayısıyla 9 lira etti. Şimdi şuraya gelirsek gidip 0.99'u tabii ki 5 ile çarpmam. Ben şöyle düşünürüm. 1 eksi 0.01 TL değil mi 0.99?
Bunu 5 ile çarparsam ne olur bak. 5 eksi 0.05. İşlemi kolaylaştırmak için gidip ben 0.99 ile 5'i çarpmaya üşenirim. Çünkü vakit de kaybettirir sınav esnasında. Dolayısıyla bunu böyle yazmak, 0.99'u 1 eksi 0.01 diye yazmak daha mantıklı. Böylece ödemesi gereken para bu. 4 artı 9 13. 5 daha 18. 0.20 buradan, 0.05 de buradan 18, 20, 0.05 çıkarırsak 18.15 TL ödemesi gerekiyor. Ne kadar var elinde? 20 TL. O zaman bakın çıkardığımız zaman 1.85 TL para üstü alacak D şıkkı.
Arkadaşlar önce sorudan anlamamız gereken yapıştırma sayısının çok olması için ortak kenarlarının çok olması. Bakın ortak kenarları sadece birer taneyken 3 tanesini 2 tane ile yapıştırıyoruz ama ortak kenarları çoğalınca yapıştırma sayısı artıyor. Dolayısıyla bir de şıkları da lütfen göz önünde bulundurun çünkü bunlar da hızlı da olmanız lazım. Şimdi şöyle düşünelim, ortak kenarları böyle fazla olsun. Bu şekilde 6 diyorum. Hani 5'ten de yola çıkabiliriz ama en azından şöyle kareleri hepsini tek tek birleştirelim diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu arkadaşlar, yetmedi. Şimdi buraya gelelim bakın. 8 tane oldu böylece. Buraya bir tane daha ekledim. Buradan bir 9 geldi. Buradan bir 10 geldi. Gördüğünüz gibi birbirlerine ne kadar çok ortak kenara sahip olduklarında ne kadar çok yapıştırma ve ne kadar az kare kullandığımızı gördük. Cevap da böylece D şıkkı 8 geldi. Sütunda 24 kare var arkadaşlar. Satırda 16 kare var. Sütun ikişer ikişer artıyor bakın. Satır da üçer üçer artıyor. Şimdi biz neyi bulmalıyız? Buradaki bu x elemanını bulmalıyız ki sağa doğru nasıl gittiğimizi de anlayalım. Şimdi son terim 52. İlk terim arkadaşlar x bölü 2 artı 1 yardımıyla bulursunuz bunu. Çünkü eleman sayısı belli ama ilk eleman belli değil. Dolayısıyla buradan x ne gelecek? 52 eksi x eşittir 23 çarpı 2'den 46. X bakın 6 oldu. Şimdi bunlar da üçer üçer artıyor. Kaç tane terim var? 16. Terim sayısı o zaman 16. Son terim bilmiyoruz. Y diyelim. İlk terim 6 bölü 3 artı 1. Böylece 15 çarpı 3 45 eşittir. Y eksi 6 geldi. Y de 51 oldu. Demek ki bu satırın en büyük elemanı 51'miş arkadaşlar. C şıkkı. Soruda tabii ki arkadaşlar şıklardan gideceksiniz ama önce şuna bakmalısınız. Ne elde ettiğimize de bir bakalım. 12, 14, 30 elde ettiğimiz için buradan bakın sonuç eksi 4 geliyor arkadaşlar. Yani küçük bir sonuç buluyoruz. Dolayısıyla haliyle bizim bu sonucu büyütmemiz lazım. Yani biraz aslında şuraya odaklanılabilir. Dolayısıyla biraz burayı azaltırsak yukarıya doğru bir sonuç elde ederiz. Ne yapmamız lazım o zaman? Şimdi bakın, eğer biz 4 ile 6'yı yer değiştirirsek, 4 ile 6'yı yer değiştirirsek, evet biraz çaremize derman olur gibi geliyor ama bu sefer çok da böyle büyük bir sayı elde edemeyeceğiz. 6 çarpı 3 büyük bir çarpım değil çünkü 4 çarpı 3'te zaten biz elde ettik 12'yi. Sonra arkadaşlar 4 ile 6'nın yerini değiştirdik. 4 ile 2'nin yerini değiştirirsek, 4 ile 2'nin yerini değiştirdiğimiz zaman da yine 30 orada duruyor arkadaşlar. Büyük bir sayı elde edemeyeceğiz. 5 ile 7'yi yer değiştirirsek bu sefer arkadaşlar iyice büyütürüz 6 çarpı 7'den 42 daha küçük bir sayı elde ederiz. 3 ile 6'yı yer değiştirirsek arkadaşlar 4 kere 6 24 gelir. Burası 14 olur ve 4 ile 3 ile neyi değiştirmiştik burada 6'yı. Dolayısıyla 3 ile 6'yı değiştirdiğimiz için burası da 15 olacak. Bu sefer arkadaşlar 38 eksi 15'ten gördüğünüz gibi 23 elde ettik. Eğer 5 ile 3'ü yer değiştirirsek dikkat edin lütfen. 4 çarpı 5 artı 2 çarpı 7 eksi 6 çarpı arkadaşlar 3 oldu. Böylece burası 20. Burası arkadaşlar 14 oldu. Burası zaten 18'di. 34 eksi 18'den cevabı 16 bulmuş olduk. E şıkkı geldi. Bir toplulukta bulunan kişiler aşağıdaki koşullara göre sıralanacaktır. Yaşları aynı olan kişiler yan yana duracaktır. Ön sıradan arka sıraya doğru yaşlar küçükten büyüğe doğru sıralanacaktır. Örnek bakın 1 1, 3 3 3, 5 5 şeklinde sıralanmış insanlar gördüğünüz gibi. Bu topluluk sıralandığında herhangi bir sırada en az 2 kişi olacak. En fazla da 7 kişi olacak. Arka arkaya iki sırada bulunan kişi sayısı aynı olmamalıdır. Diyelim burada arkadaşlar 2 kişi varsa burada 2 kişi olamaz. 3 kişi olabilir, 4 kişi olabilir ama 2 kişi olmamalı. Buna dikkat etmeliyiz. 3. sırada bulunan kişilerin yaşları 5 ve oluşan sıra sayısı 4 olduğuna göre topluluğun yaşları toplamı en az kaçtır? Bakın şimdi. En son o zaman şimdi birinci sıra, işte ikinci sıra, üçüncü sırada bunlar var. Dördüncü sıra şeklinde gidiyor. Şimdi bakın üçüncü sırada yaşları 5 olan kişiler olduğuna göre bunlar arkadaşlar 3 kişi olsun. Niye biliyor musunuz? Şimdi buna 2 dersem mecburen dördüncü sırada olan en az yaş ne olacak? 6 olacak. 3 tane 6 olması lazım. O zaman büyük olanı az yapayım. Küçük olanı biraz daha fazla yapayım. Bakın bu daha az bir toplam getirir bize. Sonra 5'ten sonra direkt hemen 4'ü yazmanıza gerek yok. Buraya 2 yazarım ve 2 kişi olsunlar. Buraya da arkadaşlar 1 yazarım. 3 kişi olsunlar. Toplamda 3, 4 daha 7, 15 daha 22, 12 daha 34 yaptı arkadaşlar. Toplamın alacağı en küçük değer. C şıkkı yani.